Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Alperen. Bugün sizlerle Frig Vadisi'ndeyiz. Frigya. Bölge 3000 yıllık bir yerleşim özelliğine sahip. İlk önce Hititliler, sonra da Frigliler. İlk Tunç çağlarına kadar dayanıyor. Milattan önce 8. yüzyılda Friglilerin Hititlileri istila etmesi sonucu bölge Friglilerin eline geçiyor. Burası Friglilerin ana tanrıça Kibele'ye taptıkları, şükran ettikleri yer. Yukarıda Yazılıkaya bulunmakta. Şimdi birazdan Yazılıkaya'yı anlatacağım size. Frigliler kendilerine özgü ahşap mimarisini taşlara da uygulayarak çok iyi işler çıkartmışlardır. Bunlardan en iyisi Midas Anıtı'dır. Midas Anıtı 17 metre yüksekliğinde, 16,5 metre genişliğindedir. İsmini sol üst köşedeki yazıtta geçen Midai kelimesinden almaktadır. Yöre halkı ise buraya Yazılıkaya demektedir. Alınlık ve cephe çalışmaları, cephesi geometrik şekillerle yapılmıştır. Geometrik süslemeler yapılmıştır. Yapıdaki en önemli kısımsa kapı şeklindeki niştir. Bu niş kutsal törenlerde, dini törenlerde tanrıça Midani'nin heykelinin yerleştirildiği yerdir. Frigliler bu bölgeyi dini amaçla kullanmışlardır. Bölge volkanik bir bölge, volkanik bir kayalık olduğu için kayalar oyulması kolay bir malzemeden, bir materyal. O yüzden Hititliler de Frigliler de bu bölgede uzun yıllar yaşamışlar. Bu bölge Frigliler için dini bir alan. Hititliler için de öyle ama Frigliler daha aktif bir şekilde kullanıyorlar. Gördüğünüz gibi kayalık. İlerilerde işte şu mesela şu bölge yine kaleler var. Mağaralar var. Buralar mağara şehirler. Ticaretin yüksek olduğu verimli bir toprak. Her taraf yemyeşil.